Evet, bu makinamız Dondurmam Kaymak filminin çekildiği kişi ve dükkan değil mi?
Dükkana gidiyor, evet.
Evet, bana video atsın inşallah. Ben de
İnşallah e, atar kesinlikle. Gülnihal ablamız var. Onunla beraber atarlar.
e, öyle mi?
Meşhurdur, çok meşhurdur.
Öyle mi?
Evet.
Ee, sen onların nesi oluyorsun?
Ben onların, e, onlar bizim eniştemiz olur. Teyzemin kızıyla evli.
Öyle mi? Hmm, anladım, anladım, anladım. Sen Konya'da nereliydin?
Konya, ben Muğla'lıyım.
Ha, öyle mi?
Kendim Muğla'lıyım. Evet, ben de Muğla'lıyım.
Şiven zaten Konya değil.
Evet, ben kendim de Muğla'lıyım.
<laughs> Evet. Sen etli ekmek kafalı değilsin yani.
Ama oldu, et ekmek kapalıyım ben.
<laughs> Alıştık, buralı olduk diyorsun.
Aynen.
Dur. Muğla'nın nesi meşhur?
Muğla'nın portakal, mandalina, denizi diyeyim artık.
Evet.
Tatil bölgeleri.
Evet. Evet, bu makinamız Dondurmam Kaymağın çekildiği dükkana gidiyor.
Dondurma. Evet, dondurmam kayma.
Doğru mu?
Dondurması meşhur.
Maşallah. Evet. Başka poşet gerçi e, yeter. Bayağı bir şey, şey yapalım inşallah. Şurada bir iki daha yapalım, kapatalım. Evet. Evet. Bu videolar sana atacağım inşallah.
Tamam inşallah.
Evet. Şöyle sıyır patron. Heh. İşte nasıl piyasalar durgun değil mi? Para dönmüyor.
Abi.
Faiz. Faiz Allah'a savaş açmaktır. Güçlü birine savaşan kazanabilir mi?
Aynen öyle abi. Maalesef
Güçlü birine savaşan kazanabilir mi?
kazanamaz abi.
Kaybetmeye mahkum değil mi?
Kaybedecekler mahkumlar. Allah'ın izniyle.
Evet. Faiz almak, yemek, yazmak, çizmek çok büyük bir suç, günah, e, haram. Ama faize izin vermek küfür. Yani tabi olanlar büyük e, bu, bu konuda sadece bu cürümü işleyenler büyük günah işliyorlar ama tabi oldukları kişiler e, o yönüyle küfür fiili. Allah'a şirk.
Hiç korkmasın.
Evet. Şöyle. Bak bir şeker döktük. Ne, dakikalarda ne, ne kadar ikinci video bu. İki parça çektim videoyu.
Evet, evet. Yani küçücük şekerle dünyanın pamuk şekeri.
Evet. Tabi tabi tabi. Doğru. İnşallah bizimle tanış ol da ne diyeceğim sana? Aman Allah'ım, biz şu anda yüzlerce makine yapıyoruz. Ne diyeceğim sana? Bedava beleş hem denemiş oluruz yani, sıkıntı yok. Götür çocuk çoluk çocuğuna yap, makineyi geri getir. Sen bizden kopma, bir şey yaparız biz sana e, öyle zamanlar e, parasız götür bir üç saat yap getirirsin.
Allah razı olsun abi. Abi Allah razı olsun, sağ olasın.
Amin amin. Dedim bildin değil mi?
Anladım anladım abi, anladım.
Dur. Oo kebap. Evet, Dondurmam Kaymak filminin çekildiği dükkan ve onun o işte o kişi öyle mi?
O kişiye gidiyor.
İsmi ne?
E, Mehmet Özder.
Öyle mi?
Mehmet Özder. Enişte olunca bir saniye.